P T T birinci Lig takımlarından Bucaspor Yardımcı Antrenörü Ümit İnal, iki sıfır kaybettikleri bin dört yüz altmış bir Trabzon maçı sonrası düzenlenen basın toplantısında önümüzdeki Balıkesir maçını kazanarak bu yenilgiyi telafi etmek istiyoruz dedi. Ünal maç sonrası düzenlediği basın toplantısında iki haftadır kazanıyorduk ve bugün de galip gelerek yukarıları hedefliyorduk. Kaybettiğimiz için üzgünüz. İki takım da ciddi gol pozisyonları yakalayamadı. bin dört yüz altmış bir Trabzon'da bir şutla ve duran topla galibiyete ulaştı. Rakibimizi tebrik ediyoruz. Önümüzdeki Balıkesir Spor maçını kazanarak bu yenilgiyi telafi etmek istiyoruz dedi.
Öncelikle iki haftadır kazanıyorduk. Ee, Bu haftada kazanıp yukarıları hedefleyen bir görüntü sergilemek istiyorduk. Kaybettiğimiz için üzgünüz. Ee, İki takım da çok ciddi gol pozisyonları yakalamadan maçı bitirdi. İlk defa da bizim takım bu kadar az pozisyon, hatta yok denecek kadar bir pozisyon <laughs> zenginliği var. Zenginliği demeyeyim de fakirliği vardı yani çok ciddi anlamda. İlk defa bu kadar e, hücum bölgesinde, yani pozisyon anlamında çok sıkıntı yaşadık. İki takım da çok ciddi pozisyonlar bulmadı. E, bir tane şutla ve duran topla kazandılar. Kendilerini tebrik ediyoruz. E, deplasmanda oynayacağımız bir Balıkesir maçı var. İnşallah e, onu kazanıp telafi ederiz.